Oldukça rüzgarlı bir Kasım pazar gününden herkese merhabalar. İlk defa zeytinyağı yapacağız. Bu ağacımızı bu evi yaparken hiç yerinden sökmedik. Ama bu ilk defa bu seneki kadar çok zeytin yaptı. Bir ilaçlama vesaire de yapmadık. Biraz mevsiminde beyaz böyle pamuk gibi birkaç hastalık oldu. Onun için ilaç almıştık. Onun haricinde bir ilaç atmadık. Bu zeytinlerden yemelik bir şey yapmayı düşünmüyorum. İlk defa bir zeytinyağı yapmayı deneyeceğim. Bakalım başarabilecek miyiz? Bu ağacımızdan herhalde birkaç kilo zeytin çıkar. Bundan da ne kadar zeytinyağı çıkacak? Onu da bilmiyorum açıkçası. Şimdi zeytinleri toplayalım ve ne kadar zeytinyağı üretebileceğimize bakalım. Fena da gözükmüyor aslında. Yani zeytin yetiştirmek zor bir şey. Buradaki köydeki yaşayan insanların geçim kaynaklarından bir tanesi zeytin, diğeri de incir. İncirleri genellikle ihraç ediyorlar. İç piyasaya çok fazla verdiklerini görmedim. Köyün içerisinde alım için tüccarlar geliyor. İncirleri biraz daha bizim ağız tadımızdan biraz daha uzak olarak biraz ham topluyorlar ve o şekilde ihraç ediyorlar. O yüzden çok yakın tanıdığınız olmadığı müddetçe köyden direkt o inciri alamıyorsunuz. Ama zeytin de burada köyden erişilebilir bir şekilde köylülerden alınabiliyor. Onun için de tüccarlar buraya geliyor. Tüccarlara satıyorlar. Ama toplayan köylülerden talep ederseniz de size ücreti karşılığında verebiliyorlar. Biz daha önceki senelerde bu köyde tanıdığımız bir abimizden direkt zeytinyağını temin etmiştik. Muhtemelen bu sene de öyle yaparız ama geçen senelerden kalma zeytinyağımız var. Bir de bunlardan deneyeceğim. Bakalım ne kadar zeytinyağı çıkacak. Bir de buradan ne kadar zeytin çıkacak, tabii o da önemli. Şimdi niye bunları yemelik zeytin olarak yapmıyorsunuz diye söylerseniz eğer, zeytinlerin üzerinde böyle küçük noktalar var. Bunlar muhtemelen ilaçlama yapmadığımız için oluşan böceklerin yarattığı tahribatlar diyebilirim. O yüzden çok yenebilir formda gelmiyor bunlar bana. Ama yenebilir zeytinleri yapmak istiyorsak eğer onları da köyden temin edebiliriz. Yani benim şöyle bir şey dikkatimi çekiyor. Özellikle zeytin işinde.
Aşırı bir ilaçlama söz konusu. Yani bu zeytinleri kurarken fabrikalarda ne kadar yıkıyorlar, ayıklıyorlar, temizliyorlar. Bunu bilmiyorum. Yani sürekli bir ayda birkaç kere bu zeytinleri ilaç atıldığına buralarda hep şahit oldum. Ne kadar bilinçli atılıyor onu bilmiyorum. Belki de gerçekten kontrollü bir şekilde bu ilaçlama yapılıyordur. Hani o insanları zan altında bırakmak istemem ama yani zeytinlerin çok fazla yıkanıp hazırlanacak pozisyona getirildiğini açıkçası fabrikalarda düşünmüyorum. O yüzden bana biraz tehlikeli bir ürün olarak geliyor zeytin. Özellikle Türkiye'de. Biz genelde kendimiz biraz daha en azından daha az ilaçlama yapan insanların ürettiği zeytinleri alıp onları kendimiz kurmanın gayretindeyiz buraya taşındığımızdan beri. Tabii buna herkesin alanı, vakti, fırsatı olmayabilir, ilgi alanı olmayabilir. O yüzden de zeytin tüketirken, kaş yapayım derken göz çıkarmamak adına biraz daha en azından kaliteli ürünleri tercih etmenizi öneririm. Yani bizim çevremizde her yer zeytin ağacı. Emin olun o kadar çok ilaçlama yapılıyor ki hayrete düşüyorsunuz. İlaçlama yapılmadığı zaman da konuştuğumda köylülerle çok fazla hani hastalık olduğunu söylüyorlar. Ticari olarak düşünüyorlar birazcık daha konuyu. Ya şimdi mesela biz bu ağacı ilaçlama yapmadık. Ama bu çevredeki yapılan ilaçtan bu ağaç negatif olarak etkilendi mi derseniz bence etkilenmiştir. Sonuçta bu ilaç ağaçlara rüzgarla taşınabilen bir şey. Ne kadar da kendi alanınızı korumaya çalışsanız da çevrede oluşabilecek herhangi bir problemden siz de mutlaka etkileniyorsunuz. Dediğim gibi birebir üzerine kendimiz sıkmadığımız için en azından biraz daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi merak ettiğim şey, bundan zeytinyağı yapabilecek miyim? İnşallah bu ağaçtaki zeytinleri mundar etmeyiz. Edeceğimizi düşünmüyorum. Yani birkaç tane şey okudum bununla alakalı, nasıl yapıldığıyla alakalı biraz fikir sahibi oldum. Tabi böyle şeyler endüstriyel olarak yapılmadığı müddetçe biraz hobi maksatlı oluyor. Hobi maksatlı olduğunda da mutlaka hatalarla karşılaşıyorsunuz. Bu da bu işin zevki. Herkesin tercih edip etmemesi kendi kişisel ilgi alanına, beğenisine bağlı. Dediğim gibi ben seviyorum böyle şeylerle uğraşmayı. İş hayatında yaşadığımız stresi ve zorluğu bu tarz İlgi alanlarındaki zevklerle biraz da yaşamaya gayret ediyoruz. Kafamızdan onları atmaya çalışıyoruz. Herkesin farklı ilgi alanları var. Ben biraz daha doğayla, bitkilerle, hayvanlarla uğraşmayı fazlasıyla seviyorum. Bakalım ne kadar zeytin çıkacak? Ne kadar zeytinyağı yapabileceğiz? İzleyelim, görelim. Şimdi zeytinyağı fiyatları şu an 2024 Kasım, yani aşağı yukarı 350 liradan başlıyor. Litresi 1000 liraya kadar gidiyor. Çok meşakkatli bir iş benim gördüğüm kadarıyla. Yani burada biz bir tane ağaçla topluyoruz falan ama insanlar tabii bunu elle benim topladığım gibi toplamıyorlar. O da ayrı konu. Makinelerle topluyorlar ama zeytin özellikle toplama mevsimi gereği biraz daha soğuk zamanlarda toplandığı için meşakkatli. Sabahın erken saatlerinde köydeki insanlar bunu toplamak için dışarı çıkıyorlar. O soğukla mücadelede topluyorlar. Litresi 350 lirayla 1000 lira arasında değişen bir ürünün meyvesi zeytin. Ne yazık ki aşırı pahalı mı? Yani tüketici tarafından bakarsak bence çok pahalı. Ama buradaki üreticilerle konuştuğumuzda da para kazanamadıklarını söylüyorlar. Haklılar mı? Kesinlikle haklı tarafları vardır. Para kazanıyorlar mı? Vallahi ben köydeki insanların yaptıkları işin hakkını, karşılığını alamadıklarını düşünüyorum. Bence para kazanamıyorlar. Bu ülkede yaşayan insanlar da bu ürünü tüketmek için yeterli gelire sahip değiller. İnsanlar da hak ettikleri kaliteli gıdayı tüketemiyorlar. Bakanlık sürekli taklit tağşiş ürün listesi açıklıyor. Orada da herhalde ilk sırayı zeytin ve bal tutuyor. Bunun nedeni var. İnsanlar bunu tüketmek istiyorlar. Çoluğu çocuğu var. Hak ediyorlar yani bu ülkenin insanı kendi ülkesinde çok rahat bir şekilde yetişen zeytinin yağını niye tüketemiyor? Bunu artık herkes kendi kendine bir şekilde cevabını versin. Ben burada <laughs> gelip size politik bir söylemde bulunmak istemiyorum. Benim konum da değil. Ama gönül ister ki en azından kendi ülkemizde ürettiğimiz ürünlerin kalitelilerinin dış pazara gitmeyip iç pazarda kalabilmesini sağlayacak fiyat politikasına sahip olmasını görmeyi çok isterim. Ve insanlarımızın da, bu ülkede yaşayan tüm insanların da bu ürünlere gönül rahatlığıyla ulaşabilmelerini isterim. Yani bugün iyi bir zeytin yemek, iyi bir zeytinyağı tüketmek, ya bizim ülkemiz gibi coğrafyası olan bir ülke için Bence lüks olmamalı. Ha, başka bir şey yani farklı ürünlerde bu ülkede, yani ülkemizde yetişmeyen ürünlerde, biraz daha dışarıya bağımlı kaldığımız ürünlerde belki bu olabilir. Biraz daha zevk diyebilirsiniz ama ne yazık ki birçok ürün insanların erişemeyeceği fiyat politikasıyla satılmak zorunda kalıyor. Öyle söyleyeyim. Köylüye de bir kanal açılmıyor. Köylü de kendi yağıyla kavrulmaya çalışıyor. Köylü de ürün para etsin. En azından para kazanmaya da geçtim. Verdiğim emeğin karşılığında yaptığım emeğin, buraya harcadığım paranın karşılığını alayımın derdinde. Ya inanın tarım ilaçları, ben tarım ilacını çok desteklemiyorum ama artık bu devirde de ilaçsız ya da takviyesiz bir şey, bir ürün yetiştirilebileceğini ya da ondan ticari olarak gelir elde edilebileceğini düşünmüyorum. Onu da belirteyim. Tarım ilaçları o kadar pahalı ki ben bazen işte yabani otlar için falan bahçemize birkaç ilaç alıyorum ya da börtü böcek, sinek için. Yani büyük alanları, büyük arazileri olan insanlar bu kadar ilaç parasına nasıl yetişiyorlar? Nasıl yapıyorlar? Çok akıl sır ermiyor. Zaten çıkmaz da orada başlıyor. Haksız taraf var mı? Yok. İnsanlar da haklı, üreticiler de haklı. Yani siz de bu işi yapıyor olsanız, hayatınızı bu ve buna benzer tarım ürünleriyle geçiniyor olsanız muhtemelen siz de bu işi yapan insanlarla aynı şeyi söylersiniz. Ben suç bulmanın doğru olmadığını düşünüyorum yani. Ama ne yazık ki bazen canım ülkemin insanları bazı şeylerle yaşamak zorunda kalıyorlar, kalıyoruz, kalacağız, kalmamalıyız. Ama sistem ve düzen şimdilik bunu dayatıyor. Burada bizim küçük badem de bana yardımcı olmaya çalışıyor. Yere düşenleri takip ediyor. Badem'in ablası tiyatroya gitti. O yüzden biz de beraber bahçede iş yapıyoruz. Değil mi Badem?
Badem benim umduğumdan daha fazla zeytin varmış burada. Ya ben bu küçük kutuyu doldurur muyuz diye düşünüyorum ama herhalde birkaç tane daha dolduracağız. Çünkü ağacın diğer tarafına daha hiç geçmedik. Ya insanlar bunu böyle toplamıyorlar tabii. Bu elle toplamak çok akıllı işi değil. Bunu elektrikli motorlu tırmıklar var. Ağaca onu bağlıyorlar, altına büyük bir file gerip onun ağacı silkeleyip yapıyorlar bunu. Ya da böyle bir ahşap süpürge sapı gibi bir şeyin ucuna taktığınız tırmıklardan var. Ya ben de ondan var ama aslında ben de biraz vakit geçirmek için elle toplamak istedim. Şimdi onun için ağacın altında bir yaygı bulmak gerekecek. Onu yayacağız. Ondan sonra onunla uğraşacağız. Gerek yok. Biraz da böyle havada serin ama güzel, temiz. Havanın da keyfini çıkartalım.